Doğasıyla yeşilin tüm tonlarının önümüze serildiği, insanıyla merhametin ve sevginin vücut bulduğu, tarımı ve hayvancılığıyla toplumun her kesimine fayda sağladığı, fasulyenin ve arıcılığın yeni merkezlerinden biri olmaya aday Yedisu. İlçemiz eşsiz güzellikleriyle sizleri bekliyor.
Coğrafi yapısı aynı zamanda güzide bir ilçesidir. Karadeniz iklimi ve Karadeniz coğrafyasını anımsatan bir ilçedir. Yedisu Peri suyu üzerinde kurulmuş bir coğrafi olarak bir yerleşim alanıdır.
Bereketli toprakları, eşsiz doğası ve yeşilin, mavinin bütün tonlarını barındıran Yedisu ilçesi, Bingöl'ün kuzeyinde yer almaktadır. Adını su kaynaklarından alan Yedisu, Perisuyu Vadisi'nin geniş alanında kurulmuş olup doğal zenginlikleriyle keşfedilmeyi bekliyor. Çalışkan, fedakar insanlarıyla verimli topraklarını işleyerek eşsiz ürünler elde eden Yedisu, ata değerleriyle doğallığın tüm güzelliğini ortaya seriyor. Yedisu Kaymakamlığı ile Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalar sonucunda coğrafi işaret alınan Yedisu horoz kuru fasulyesi, ilçenin en önemli ekonomik kaynaklarından biridir. Asırlık tohumlarla üretilen Yedisu horoz kuru fasulyesi, yaklaşık yirmi dakikada pişme süresi, kabuklanma yapmaması ve lezzetiyle büyük ilgi görmektedir. dört ay süren emek sonrasında hasat edilen fasulyeler, Türkiye'nin çeşitli bölgelerine gönderilmektedir. Devlet desteğiyle üretim alanının genişlemesi, horoz çeşidi kuru fasulyenin vatandaşların batıya olan göçlerini de azaltmıştır. Yedisu Vadisi'nin zengin bitki örtüsüne sahip olması, Bingöl balının en kaliteli halinin bu bölgede üretilmesine olanak sağlamaktadır. Üreticiler, en kaliteli balı elde etmek için adeta arı gibi çalışmakta ve ürünlerini uluslararası pazara sunmaktadır.
Yedisu, birçok su kaynağı ve serin havasıyla hayvancılığa elverişli bir doğaya sahiptir. El değmemiş doğasıyla insanları hayran bırakan ilçe, otuz metre yükseklikteki kayalıklardan dökülen Yoncalık Şelalesiyle benzersiz manzaralar sunmaktadır.